Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Oruç ayının ilk gününde Zorlu Holding üst düzey elemanı C.K adlı şahıs Müslüman bir ülkede salyangoz satmaya kalkmış. Her Ramazan, bu ve benzeri denemeler genelde malum siyasi parti ile onların ırgatı olan medya aracılığıyla çeşitli isimler İslam'a olan öfkelerini tatmin için fitne fesat yayarlardı. Fakat Ramazan'ın ilk gününde böyle bir çıkış Zorlu Holding gibi muhafazakar bilinen bir kurumun üst düzeyindeki bir elemandan gelince şaşkınlık meydana geldi. Galiba bu kimse emrinde çalıştı patronlarını da tanımıyor, azıcık tanısa, saygı duysa, yediği ekmeğin hakkını verse böyle bir şeye kalkışamazdı. Mesela Zorlu'nun şirketi Vestel'in CEO'su Ergün Güler Müslüman bir ülkede yaşadığının farkında olarak yurt içinde ve dışında Ramazan-ı Şerif'i kutlayan mesaj yayınlamışken holdingin elemanı C.K bu mesaja karşı, bu grubun 70 yıllık tarihinde Ramazan ayı kutlaması yok, dinden bağımsız bir duruşumuz var diye karşı çıkmış. Hiçbir makam mevki kişiye değer katmaz, kişi makama mevki değer katar ve toplum huzurunda bir kıymeti olur. Kurum kültürü açısından Zorlu Holding'in sahipleri Ahmet Nazif Zorlu veya Büyük Ağabey Zeki Bey'in oğlu Olgun Zorlu acaba Denizli'nin ilk tekstil şehri Babadağ'da başlayan hikayelerini üst düzeye getirdikleri elemanlarına öğretmiyorlar mı veya bu hususta bir çalışmaları yok mu ki ilgili şahıs C.K nasıl bir ülkede yaşadığını bilemeyecek kadar memleketten ve çalışanlarının büyük ekseriyetinin Müslüman oluşlarından habersiz yıllardır bu ve benzeri hususlarda şerbetlendiğimiz ve her Ramazan-ı Şerif'te Müslümanlar nasıl işlerini, ibadetlerini yapıyorsa, bunun karşılığında da elbet İslam karşıtları da neye inanıyorlarsa onun gereğini yapıyorlardı ve alışmıştık. Lakin Zorlu ailesinin memleketleri Denizli'de ve toplum nezdinde bir yerleri yurtları vardır. Zatımda bunu memleketleri olan Babadağ ilçesinde yakından müşahede etmiştim. Babadağlı iş adamları sonbaharın belli bir gününde keşkek daveti yaparlar ve ülkemizin her yerinden gelenlerle bir nevi bayramlaşma gibi olur. Geçtiğimiz yıllarda Babadağlı iş adamı Mustafa Çiloğlu'nun daveti üzerine zatımda katılmış ve çeşitli sohbetler arasında Zorlu Holding'in kuruluş hikayesi ve sahiplerinden de söz edilmişti. Mesela ilk kurucu rahmetli Hacı Mehmet Zorlu alın teriyle bilek gücüyle işe başlamış ve oğulları tarafından bugünkü hale getirilmiş ailenin büyüğü olan rahmetli Hacı Mehmet Zorlu ibadetinde bir insanmış. Şu sıralarda rahatsızlığı olan oğlu Zeki Zorlu da hakeza öyle inançlı bir insanmış. Ezcümle yani C.K adlı kimse çalıştığı kurumun sahiplerinin nasıl insanlar olduğunu bilemeyecek kadar yöneticilik yaptığı kurumdan habersiz. Demek ki Müslüman halkımız adına meselenin halli Zorlu Holding'in sahipli yöneticilerine düşmektedir ve gereğini yapmışlar. Ala not, bu yazı ilgili şahıs istifa etmeden önce yazılmıştı.